Gel.
Yusuf Şordu. Emredin komutanım.
Buyur asker.
Bakalım ne yaptınız siz bize?
Komutanım. Oğlum buyur asker.
<laughs>
Hiçbir şey çağırmadın beni.
Niye hırsızlık yapıyorsun lan?
Bir maruzatım var diyeceğim bak.
Tamam, her defasında dışarı çık.
Avel avel geri zekalı bu çocuk.
Oğlum ne yapayım? Buradan başlayayım. İçeri gireceğiz.
Gel.
Yusuf Şordu. Bir maruzatım vardı komutanım. İletebilir miyim?
İlet asker.
Onu oradan kaldır oğlum.
Abi iletebilir miyim dedi, ilet asker.
Bir daha bir daha olmadı. Olmadı.
Bu kadar yeterli. Dağıt beni aşar.
Olmadı.
Arz edebilir miyim? Arz edebilir miyim? Herkes inzibat olamaz.
Vay canına.
Hadi.
Gel.
Yusuf Şordu. Komutanım bir maruzatım vardı.
Komutanım benim burada spor yapmaya ihtiyacım var.
Arz edebilir miyim? Devam edelim. Sanki film seti çekiyorlar.
Gel.
Yusuf Kuşordu. Bir maruzatım vardı komutanım. Arz edebilir miyim? Nereye gidiyor lan bu?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Gel.
Yusuf Kuşordu.
Bir de bana. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Yasin.
Gel bakalım.
Yusuf Kuşordu. Bir maruzatım vardı komutanım. Arz edebilir miyim?
Buyur.
Komutanım arkadaşım işte arkadaşımın ayakkabısını çalmış.
Arkadaşımın ayakkabısını çalmış. Kim çalmış oğlum?
Komutanım Ali.
Ali kim?
Piyade Ali.
Oğlum yürüme, iyi gidiyorduk ama.
Ama yine de iyi ilerledim.
Abi nasıl iyi gidiyor?
İyi gidiyoruz oğlum.
Bu hayır bak bir
veriyor. Kim olduğunu bilmiyor.
Kimsin sen?
Hayır ilk başta dedin ki buyur
Buyur Nedim kardeş, müsaade senin.
Dedin, ondan sonra arkadaşın kim çalmış ayakkabısını.
Oğlum bana diyor arkadaşım çalmış. Arkadaşı kim bunun?
Kimsin sen?
Tamam sus. Bak. Dışarı
Çık dışarı. Çık. Ne olur git.
Gel.
Yusuf Kuşordu. Komutanım bir maruzatım vardı. Arz edebilir miyim? Komutanım arkadaşım telefonumu çalmış.
Biliyordum böyle olacağını.
Telefon yasak asker. Ne diyeceğimi bilemedim oğlum.
Telefon yasak asker.
Arkadaşım telefonumu çalmış dedi. Akıllı telefon mu?
Evet komutanım.
Abi.
Telefonun sende ne işi var?
Komutanım bir hata yaptım.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Doğru. Lan bunu. Hata yapmış adam.
Arkadaşım telefonumu çaldı. Pahalı da bir telefon.
Arkadaşın kim?
Piyader Burak.
Piyader Burak'ı çağır buraya.
Emredersiniz komutanım. Müsaadenizle komutanım.
Sağ ol.
Piyader Yusuf Ordu.
Uzman çavuş yüksek.
Yok amına.
Ya uzman çavuş de ya.
Oğlum o zaman bak. Yaptığın hata ne biliyor musun?
Uzman çavuş eğer dedi ya.
Bir kere sen uzmansan önden sen gireceksin.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Sen sağda olacaksın.
Hayır hayır bu da eğer oğlum. Sen telefonu çaldıysan.
Bu niye öyle değil?
Oğlum sen telefonu çalsan bile er değilsin bir kere. Geç ersin sen de. Oğlum o zaman telefonu çalmazsan
Tamam, sen albaysın.
Konuş dedim mi lan sana?
Biz uzmanız hadi.
Aynen gel. Albay zaten sizle ilgilenmesi suç.
Aynen öyle,
Ben Tuğgeneral olayım.
Bir bitmediniz amına.
Siz normal ersiniz abi. Gel.
Piyader Yusuf Ordu.
Piyade bırak.
Bu askeri sikerim. Bu askeri sikerim.
Çarşılarınızı askerliğiniz bitene kadar kesiyorum.